de <laughs> Ya oğlum Allah aşkına ya ya gören de orası evladları <laughs> devencası falan sanacak ha. <laughs> ne var? Neredesin lan sen? Konya yolundayım. Konya yolunda. Aldırın oğlum beni buradan. Aldırın kaldık. Bu ne peki bak? Bu mize amaçlıdır ne? Bu şu parantez içindeki ne? Biz Erik Dal Army'den başka bir beklentimiz mi var ki bu adam böyle? Erik Dal Army bir filozof olduğu için böyle. Ödül alamayan Eray Nonolive'a Zafer Anklın yanına gidiyor. <laughs> Gidiyorum buraları terk ediyorum <laughs> Şimdi arkadaşlar olayı anlatıyorum size. Bir dakika şöyle bir profilime gireyim. O sırada çekilişler de devam ediyor. Olayı size anlatıyorum. Nereydin? İlk başta şu sözleri bir izleyelim. Televizyonun kumandasıymış arkadaş. Telefon gitti bu. Nereye içine. düşürdün? <laughs> Şimdi burada önüne masa açılan bir yer var koltukta tamam mı? Babam da o masa açılan yeri e, dolap gibi bir şey zannedip içine telefonu koyuyor. Ondan sonra ben masayı çıkartıyorum. Babam da birden ışık aydınlanıyor, patlıyor böyle ampul patlıyor tamam mı? Döndü. Oğlum ben telefonu oraya koydum dedi. Açmasıyla aşağıdan tahur tukur tukur takur tukur tukur seslerin gelmesi bir oldu. Telefon derinliklere doğru iniyor ama yavaş yavaş. bak. Nasıl düşürdün bana? <laughs> ne bu? Hangi bir ele geçti? Elefon içeri düşmüş de. <laughs> Hangi bir bakalı ne dedim bu? Hangi <laughs> bir bakalet diyor? Özcan? <laughs> <laughs> ha tam aşağı. Hangi <laughs> bir uçağı bana verirsin? <laughs> <laughs> tamam, bu uçak benim olur benim telefonu veririm. <laughs> Telefonu verin yoksa bu uçak benim olur diyor. <laughs> alacaklar bizi içeri alacaklar yemin ediyorum bak. <laughs> bak millet millet delirdi. Uçak bekliyor 5 dakika röter 10 dakika röter. Uçağı da kaldırmıyorlar ha. O kapanmadan işte telefon alınmadan uçak kalkmaz hani. Bir de uçak modunda değil. Telefon da mobil veri açık bırakmış düşürmüş oraya. <laughs> Teknik çağıracakmış. <laughs> gel <laughs> uçağı da buldum <laughs> evet, Mehmet Bey şu an tüm uçağı durdurdu. Çünkü evet. bu böyle kaldığı için ve içinde de telefon olduğu için uçak kalkmıyor. Şimdi teknik gelecek. Telefonu çıkaracak oradan. olmasaydı var ya şeyler pilotunda olmasaydı bunu komple Bir de diyor ki bak biri geliyor tamam mı? Hostes teknik mi izliyor tamam mı? Aa diyor teknik geldi diyor. Yok efendim teknik değil izliyor. Biri geliyor. Aa teknik geldi diyor. Baba dedim dur şimdi pilot milot gelecek şimdi. Teknik geldi dersin bizi yemin ediyorum uçaktan açacaklar. Telefon insan. bir de uçak modunda da değilmiş. <laughs> Mecbur uçak bizi bekleyecek. Şimdi kadar Babam. Bak insanlar bekliyor bekliyor umrunda değil babamın. İnsanlar bekliyor la. Ama diyorlar ki sakın oynamayın kırarsınız bir de içinde telefonu. Babam elin ayağını çekti direkt. <gülüyor> <gülüyor> olayı da söylüyorum sonrasını. Ee, ben videoyu almaya devam ediyordum ama kızdılar. Orayı göstermek şeymiş, yasakmış. Ee, teknik geldi. Bayağı orta tarafı söktü. İçinde telefon böyle ta derinliğe gitmiş. Oradan aldı, geri verdi. Geri bağladılar, uçak öyle kalktı. Ama yani şu uçak... Ya kanka 20 dakikası var ya. Ben sana öyle söyleyeyim. 20 dakika geçti yani. 20 dakikada geçindik. Yani... <laughs> Orada adamın... yasakmış oğlum. Kanka Göstermek. ne bileyim orada söküyor oğlum bir sürü şey, uçağın demek ki iç falan çekmek yasak dedi yani. Aynı uçak, uçak yapacağız evde koyayım. <laughs> oğlum içinde <bizim gülüyor> zamanlar falan Allah <mı> <laughs> Allah. Oğlum ne bileyim bir şey vardır, ne bileyim yani. Ya da tekniği mi çekmek yasak dedi acaba, ben mi yanlış anladım bilmiyorum. Ya çekmek yasak, ben az kalsın evde uçak yapıyordum iyi olmuş. Tekniği de çekmek yasak olabilir mesela, onu da yanlış anlamış olabilirim yani. Güvenlik şeyle amaçlı olabilir aynen. Ama yani çok enteresan ya. Bu adamla harbiden yani yola çıkmak hani bilmiyorum yani. Orada bir iş görüşmesi bir şeye gittik. Abi dedi ki yemin ediyorum. Ya dedi bunun babasından zor kurtulun dedi. Bir de dedi oğlu çıktı başımıza dedi. Ben odaya bir girdim montumu çıkardım tamam mı? Benim de heyecanlandım. Selamun aleyküm dedim. Montu da fırlattım bize de kahve yapmışlar. Türk kahvesi. Hepsi şarıl döküldü adamın masaya. <laughs> <laughs> Adam diyor ki bunlar diyor ne anlar diyor medeniyetten ne anlar kahve mavi yok size siktirin gidin dedi. Kim kim ya? <laughs> Burası hiç görüşme zorunlu bunu. Babamın arkadaşı. <laughs> büyük patladım ya. Büyük